Yıl 1975. Yer Batı Avustralya, Perth şehri. Doktor Rex Newham diz ağrıları şikayetiyle doktora gidiyor. Pratisyen hekim bir nevi kemik iltihabı olan artrit teşhisi koyuyor ve bir ilaç tavsiye ediyor. Bu ilacı kullanan Doktor Newham ağrılarının ve şikayetlerinin geçmediğini görünce kendisi de botanik bilimcisi olduğundan sebep vücudunda bir mineral eksikliğinin olduğunu ve bu mineralden kaynaklanan bu rahatsızlığın olduğunu düşünerek araştırmaya başlıyor. Bu araştırmasının sonucunda vücudunda bor mineralinin eksik olduğunu, bundan sebep kalsiyumun arttığını ve kemik iltihabına neden olduğunu tespit ediyor. Ancak aynı zamanda bir botanik bilimcisi olan Doktor Newham bor elementini bitkilerden ve gıdalardan almamız gerektiğini biliyor. Bunun üzerine yetiştirdiği ürünlerin testini yapan Doktor Newham bu ürünlerde de bor elementinin az olduğunu fark ediyor. Buna neden olanın da zirai ilaçlar olduğunu tespit ediyor. Yani zincirleme bir reaksiyon. Bunları tespit eden Doktor Newham bor elementini dahili olarak alma kararı veriyor. Bor elementini vücuduna almaya başladıktan kısa bir süre sonra bir hafta içerisinde ağrılarının hafiflediğini görüyor. 3 hafta içerisinde de bütün ağrılarının ve şişkinliklerinin geçtiğini görüyor. Bir yıl boyunca bor elementini kullanmayı bırakan Doktor Newham bir yılın sonunda tekrar aynı şikayetlerinin nüksettiğini görünce boraks kullanmaya devam ediyor. Yine kısa bir süre sonra ağrılarının geçtiğine şahit oluyor. Bunu gören ve buna şahit olan ve çevresinde bu tür rahatsızlıklara düçar olanlar Doktor Newham'ın kapısına dayanıyor. Bu boraksı bir tablet haline getirmesini, şişeler halinde kendilerine satmasını talep ediyorlar. Doktor Newham tablet haline getirdiği boraksları şişeleyerek satmaya başlıyor. Hiç reklam yapmadan sadece hastaların yaptığı reklamla 5 yıl içerisinde ayda 10.000 şişe boraks satmaya başlıyor. Hastalardaki birçok şikayetlerin sadece boraks kullanarak kurtulabildiklerini gören Doktor Newham bunu sağlık sektörüne kazandırmak istiyor ve bir ilaç şirketine bu konuyu açıyor. Ancak ilaç şirketleri boraksın çok ucuz ve çok faydalı, etkili bir yöntem olduğunu gördüklerinden diğer sattıkları ilaçlara engel olacağını düşünmelerinden sebep hükümetle görüşerek boraksı zehir olarak kabul ediyorlar ve bırakın boraksı satmayı, kullanımını dahi yasaklıyorlar. Ve Doktor Newham da güzel bir ödül niteliğinde para cezasına çarptırılıyor. Peki bu bor elementi vücudumuzda ne yapıyor? Bor elementi vücuttaki ağır metalleri temizliyor. Bu sayede ağır bir metal olan alüminyum beyinden temizlenerek ileriki yaşlarda erken bunamaya neden olan Alzheimer'ın önüne geçilmiş oluyor. Bor elementi vücutta ve kandaki oksidatif stresi azaltıyor. Kanı ve vücudu toksinlerden arındırıyor. Bor elementi kandaki glutatyon seviyesini arttırıyor. Glutatyon yaşlanma karşıtı olan çok önemli bir amino asit bileşiğidir. Bor elementi vücuttaki D vitamininin sentezlenmesini sağlıyor. Bu sayede kalsiyumun kullanılabilmesi için gerekli olan D vitamini sentezlenmiş olduğundan sebep kalsiyum da kemiklerde ve kanda birikim yapmıyor. Kalsiyumun fazlası vücuttan atılmış, ihtiyaç olan kalsiyum da D vitamini sayesinde kemiklerde ve kanda kullanılabilir hale gelmiş oluyor. Peki bu bor elementini hangi dozlarda ve nasıl kullanmalıyız? Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği dozlar çerçevesinde bir çay kaşığı bor elementini 1 litre su içerisinde eriterek gün içerisinde tüketiyoruz. İşte bu derece ucuz ve basit bir yöntemle çok fazla sayıda hastalıktan ve rahatsızlıktan kurtulmuş oluyoruz ve yaşam kalitemizi de arttırmış oluyoruz.
Bor ve sağlığımıza olan etkilerine bu bilimsel çalışma üzerinden devam edelim. Bor birçok sektörde kullanılmakta. Bunlar temizlik ve beyazlatma sanayi, seramik sanayi, kozmetik sanayi, tarım, malzeme ve metalürji, enerji sektörü, uzay ve havacılık, cam sanayi ve sağlık sektöründe. Bizim bugünkü konumuz sağlık sektörüyle ilgili. Bor bazı sebze ve meyvelerde doğal olarak bulunmakta. Bunlardan bazıları badem, kuru kayısı, kuru üzüm, avokado, nohut, ayva, fındık, şarap, asma yaprağı, maydanoz ve şeftali. Klinik araştırma ve deneylerden bir tanesi de sıçanların diyetine ve farelerin içme suyuna borik asit ilave edilerek yapılan çalışmalar sonucunda deneklerin vücut ağırlığının azaldığı belirlenmiştir. Yani boraksın kilo vermeye de yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Boraks besinlerden, içme suyundan ve besin takviyelerinden alındığında mideden geçerek bağırsaklara, oradan da kana karışır. Kandan kemiklere, karaciğere, dalağa, tükrük bezine, tırnağa, saça ve sinovial sıvıya ulaştıktan sonra vücutta kalan fazla bor bir kısmı ter vasıtasıyla, bir kısmı dışkı vasıtasıyla ve önemli bir kısmı da böbrekler vasıtasıyla idrar olarak vücuttan dışarıya atılır. Yani vücudumuza almış olduğumuz fazla oranda boraks vücuttan idrar vasıtasıyla dışarıya atılır. Vücutta birikim, kalıntı yapmaz.
Boraks, sağlık sektöründe kanseri önlemede, dikkati ve algılamayı arttırmada, nötron yakalama tedavisinde, anemiyi önlemede, antioksidan etki olarak kilo vermede, osteoporozis tedavisinde, yaraların iyileşmesinin hızlandırılmasında, hafızayı kuvvetlendirmede ve bizim bugünkü konumuz olan artrit tedavisinde kullanılmaktadır. Bu bilimsel çalışmanın tamamına ulaşmak isteyenler Google arama motoruna bor ve sağlığımıza olan etkileri yazarak dergipark.org.tr'dan PDF dosyasını indirerek bu bilimsel çalışmaya ulaşabilirler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gelecek için sağlıkla kalın.